Ya bu, bu ne coşku ya, harika.
elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin yarışma filmlerinin gösterimi sona erdi. Sinema severlerin yoğun ilgisiyle gerçekleşen gösterimlerin ardından ödül töreni heyecanı başlıyor.
Filmimiz bir tanışma hikayesi ve filmimizin seyirciyle ilk tanışacağı yer burası. Burayı hiçbir zaman unutmayacağız.
Çok güzel filmler izledik. Ee, onların arasında olmak da güzel. Antalya'da hava harika.
Bu kadar filmle buluşmak çok güzel. Ee, bunun bir parçası olmak da çok güzel. Çok heyecanlıyız. Yaşasın filmler.
İki şeyden dolayı çok mutluyum. Bir, Antalya'da festivalde olmak. İkincisi, bu Antalya'da ulusal yarışma kaldırıldığı zaman en çok itiraz edenlerden biriydim. Ulusal yarışmanın bir parçası olarak filmle gelmekten dolayı özellikle çok gururluyum, çok kıymetli buluyorum bunu.
İnşallah güzel ödüller alırlar, iyi filmlere kısmet olur.
Çok beğeniyoruz ve bütün filmleri ilgiyle takip ettik. Hepsine geldik şu ana kadar. Sanatçıları burada görmek ayrı bir güzel. Açık havada film izlemek yıldızların altında o ayrı güzel.
Çok güzel bir organizasyon. Her gün geldik, izledik, çok beğendik ve sanatçılarla burada olmak, yani bu ortamda bulunmak, bunlar çok güzel.
İşte arkadaşlarımı da artık peşime taktım geldim. Gayet güzel, beğeniyorum.
Öncelikle e, bu festivali düzenleyenlere teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Antalya güzel. Antalya'da bu festivalin olması daha da güzel. Açık havada olması daha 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 güzel.
Önce tereddüt etmiştik pandemi nedeniyle gelmesek mi diye ama baktık ki çok kurallara uyulmuş. Her sene de geliyoruz, çok memnunuz.
Festival çok güzel gidiyor ve biz üniversite öğrencileri için mükemmel bir fırsat. Dersten çıkıp koşa koşa geliyoruz.
Filmler bence çok güzel gidiyor. Verdikleri mesajlar, bize geçen hisler çok güzel. Mutluyuz.
Buraya katılmak büyük bir onur gerçekten. Sonuçta bunlar ödül alabilecek filmler. O yüzden burada bulunmak iyi bir, güzel bir onur.
Antalya için çalışıyoruz.